Arkadaşlar merhaba, ben Fırat Çakır. Bildiğiniz gibi yaklaşık dört yıldır YouTube'dan uzağım. dört yıl sonra tekrar sizlerle birlikte bu kanalda yeni bir formatta, yeni bir yüzle, yeni bilgilerle, yeni içeriklerle birlikte olacağız. dört yıldır neredeydik birçok kişi merak ediyor. Önce bununla başlayayım. Bir sağlık problemi yaşadım. Kulaklarımdan kaynaklı bir problem yaşadım. E ama hani kulak deyince herkes böyle çok basite alıyor. E ama öyle değil. Yani gerçekten hani görüştüğümüz doktorlar ya da odyologların içinde kafana sık intihar et diyenlerin olduğu bir dönemdi bu. İş yerimizi kapattık, evimizi kapattık, İstanbul'dan taşındık. İlk önce Yalova'ya yerleştik, oradan Çanakkale'ye geçtik, oradan Büyükada'ya yerleştik. Uzun bir tedavi sürecinden sonra şükürler olsun Allah'a, hani tıbben yapılacak bir şey yok denen bir rahatsızlığı iyileştirdik ve tekrar hayata döndük. Aslında bundan sonraki süreç de biraz bununla ilgili olacak. Size kanalın içinde neler anlatacağımdan biraz bahsedeyim. Olabildiğince insanın düşünce sistemini işleyeceğiz. Kendi kendini nasıl şifalandırabileceğini anlatacağız. Çakraları, enerji alanları, kozmik enerjileri, kuantum alanını, aynı zamanda mistik deneyimler yaşayabilmek için neler yapılabileceğini, zaman zaman ufak ufak astral seyahate değiniyor olacağız. Son zamanlarda çok popüler, bilhassa biraz böyle gündeme gelen insanlar hemen ben yaşam koçuyum, ben işte kişisel gelişimciyim diye ortaya çıkıyor. Ama bu onların dışında bir şey olacak. Dolayısıyla bilgiye dayanan bir şey olacak. Bilime dayanan anlatımlar olacak bu formatın içinde. Böylece aslında tabiri caizse çakmalarla gerçekleri de ayırt edebilme imkanı da olacak. İşini iyi yapan arkadaşlara tabii ki saygı duyuyoruz ama her önüne gelen de ben yaşam koçuyum ya da N L P uzmanıyım ya da enerji uzmanıyım demesin. Onu da söylemiş olalım buradan. Bu süreç içinde elbette yaptığınız yorumlarla bize yön verebilirsiniz. Hangi konuları işlememiz gerektiğinde bize yardımcı olabilirsiniz. Ama şunu size çok net söyleyeyim. Çözüm bulunamayan hastalıklarla ilgili insanların neler yaptığını, bilimin hangi noktaya geldiğini, epigenetik olarak bize aktarılan mirasların nasıl temizlenebileceğini, karmalarımızı nasıl temizleyeceğimizi, kendimize yeni bir geleceği nasıl inşa edeceğimize kadar yüzlerce konu bizi bekliyor olacak. Önümüzdeki günlerde kendi alanında uzman arkadaşlarımla beraber bu programları yapıyor olacağız. Hayal edemeyeceğiniz, belki de hayatınızda ilk defa duyduğunuz bilgileri size aktaracağız. Ama şuna bütün kalbinizle emin olabilirsiniz. Bu bilgiler gerçek bilgiler olacak. Elbette içinizde bunları kabul etmeyenler olacak. Elbette bize giydirenler olacak. Elbette kötü yorum yapanlar olacak. Şimdiden hepsine eyvallah. Onları da kabul ediyoruz. Ama çöple samanı birbirinden ayırabileceğimiz, yanlışla doğruyu birbirinden ayırabileceğimiz doğru bir kanalda sizler de bundan sonra ben ve ekip arkadaşlarımla birlikte olursanız güzel günlere beraber yürüyor olacağız. Tekrar hoş geldiniz.